Selam gençlik, bugün sizlere KYUUBİ Chakra Mod Naruto'yu tanıtacağım. Tekledim, 500 elmasa hepsi bütün yeteneklerini aldım, ultiye dahil. Tanıtmaya başlarım. İlk yeteneği Tail Beast Flash Bullet. Bir hasar vuruyor. Kendine hız buff'ı veriyor. İleriye doğru atıyor kendini. Bir combo yaptıktan sonra. Diğer 3 yıldız yeteneği Mirror Rasen Shuriken rakibin hasarını düşürüyor, yavaşlatıyor. Aynı Hokage Naruto'nun yeteneği gibi. Rasen Rampage, ben 4 level yaptım bunu. 2 tane çıktığı için. Juubito mantığı bir yetenek. Airframe veriyor. Rakibin kırmızı çakraya olan dayanıklılığını azaltıyor. Yani bunu attığınız zaman ulti hasarı daha fazla olur. Aynı zamanda şurada defansını düşürdüğü için. Ve ultisi 40 çakra harcıyor. 60 saniye 60.000 power var. Bu karakter bu arada Sam de çok vuracak. Bunu nasıl mı yapıyor? Hem orijinal hata çok yüksek. Hem defans düşüren yeteneği hem de ulti hasarını arttıran bir yeteneği var. Bu yüzden Edo Minato'dan daha fazla vuracağını düşünüyorum. Bu arada ultinin kritik değeri çok yüksek. Bu yüzden Sam de en çok vuran karakter olacaktır. KYUUBİ Mod Naruto. Atak Mission'e geçelim ama şöyle bir şey var. Atak Mission yenilendi. Şöyle Legend Info dediğimiz zaman şöyle şeyler var, rütbeler var. Artık son rütbe, yani Goku'nun rütbesine ulaşmak çok kolay. Ve şu ticketlardan veriyor. Bu ticketlarda içinde çok güzel karakterlerin olduğu, o eskiden bildiğimiz ticketlar gibi olmayan, yani şunlar gibi olmayan, ezik ezik kartlar vermeyen, daha böyle güzel, değişik karakterler veren bir şey paket. Shisui'nin ultisi var, EMS ve KLM var, Sixpet var, Edo Minato var, Rinne ultisi var, Darui var, Danzo var. Daha ne istiyorsunuz siz? Buradan sadece Killer Bee ve Kabuto'nun ultisi biraz kötü diğerlerine göre. Onu söyleyeyim. Tamam, evet, başlayalım. Bu arada bazı karakterler artık Atak Mission'a daha güçlü olacak. Mesela normalde benim Naruto'm 117k falanken şu an 140k oldu. Chakrası, hatta defansı falan her şeyi yükseliyor. Hashirama da öyle şu an. Bir de Naruto V1 öyle diyebiliyorum. Bu arada rütbem şey olduğu için biraz Bazen kötü köyler gelebiliyor ama şu an hiç kötü gelmedi gözüme. Şunu deneyelim. Ama o Naruto V1'in Kage Bunshin'i varsa çok sıkıntı. Bir de Kurama KYUUBİ mod Naruto'su da var. Biraz sıkıntı bir Fortis olacak. Çünkü onların defansı şu an çok yüksek ve çok manyak derecede hasar vuruyorlar. Hele hele şu KYUUBİ mod Naruto'nun hasarı çok yüksek. Bir de özel olduğu için bakalım neler yapacak. Şöyle hız buff'ı verelim. Yine kasıyor oyun her zamanki gibi. Video programından dolayı kasıyor. RAM oyuna odaklanamıyor telefonun. Ama daha iyi bir telefon alacağım ileride ya. Bu arada bu yetenek takım az buff'ı vermiyor. KYUUBİ niye öyle durdu? Anladım. Şuraya gelin beyler. Oraya gitmeyin. Burada kim var? Tamam, o ninjaları öldürdük. Ya ben niye kurtulmadım? Tamam, bu kötü oldu işte. Uf ya, onu attığı zaman bitiyoruz. Ama Allah'tan benim defansım yüksek. Neyse, sıkıntı çıkmadı Allah'tan. Güzel, yine can bastı. Mükemmel oldu. Sasori'yi de direkt öldürdük. Oğlum çok zayıfmış lan Fortis'i. Ben bayağı güçlü zannediyordum. Naruto var. Naruto V1. Bakalım. O da çok zayıf. Direkt öldü. Az bir kasma oldu ilk başlarda, sonra düzeldi. Vay canına. Neyse, şom ağzımızı açmayalım şimdi. Şu Gaara'yı da öldürelim. Zaten güçsüzdür. Bu arada bu hız buff'ı veren yetenek de şu an kullandığım. Bunun sayesinde traplerden kurtulabilirsiniz. Böyle böyle ilerleyerek. Aynı şey gibi düşünün. Böyle böyle kurtulabilirsiniz air traplerden. Ayı kapanlarından. Çok fazla çakrası olan bir karakter de değil. Yani normal çakrası 2300 hatta. Yerleri kesin uçacak. Of, ben de uçtum. Oğlum yeter artık ya.
Oğlum bu ne lan? Full şey koymuş ya. Çakra harcamak da istemiyorum boş boşuna. Neyse tamam. Dur. Burada bir kere daha kullanayım da. Tamam. Şöyle içeriye hız alarak gireyim. Hop, onlar orada takılırken küt. Hepsini tutturduk. Bu ultinin tutma ihtimali çok düşük. O yüzden hız buff'ı alarak içeri gireceksiniz. Kenardan dolanacaksınız. Diğerleri sizin öteki karakterlerinizle ilgilenirken ultiyi kafalarına atacaksınız. Yani doğru zamanı beklemeniz gerekiyor. Onun dışında güzel bir ulti. Bir tek tutma ihtimali düşük. Onu da siz kendiniz ayarlayacaksınız. Yani güzel bir karakter. O kadar kötü değil. Çoğu kişi beğenmedi bu karakteri ama ben zaten bekliyordum. Bayağı seviyordum. Sevinirdim geldiği için. Sevindim de. Oğlum ya keşke, bakın kötü bir Fortus geldi. Keşke şunun artı 150k olsaydı ya, daha iyi olurdu. Bak yine kötü geldi. Rankımız daha ilklerde olduğu için böyle kötü şeyler gelebiliyor. Bu da çok güçlü. Şöyle ortalarda bir şey gelse, bir yer gelse çok güzel olacak. O güzel. Burası o kadar kötü değil bak. Burası olur. Ama o Indra ve Naruto çok sıkıntı. Sage Mode Naruto. Sage Mode Naruto o kadar şey değil de Indra biraz sıkıntı. Çok fazla hata var. Ben hemen koşuyorum. İyi, oraya takılmam iyi oldu. Arkadaş karakterleri bekledik en azından. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Hop dibine girdim. Salak gibi. Hadi vur bana. Vur oğlum. Ya vurmuyor ya. Gerizekalı. Ay ikisi de direkt öldü, Allah Allah. Yani niye bu kadar güçsüzler? Tek yiyorlar resmen. Yoksa karakterin power'ı yüksek diye mi? Allah Allah. Çözemedim bir türlü. Ya Deidara çok sıkıntı ya. Eğer ikinci ultisi varsa aha. Ayvayı yedik. Oğlum ya. Oğlum öyle artık ya. Oğlum şurada shuriken tek atıyormuş. Neyse biz can bassın da onu bekleyelim. Hadi bas. Sinir oldum ya.
Son yerde kim vardı ki onu da hatırlamıyorum. Ya şuna bak, resmen can basmıyor ya. Oğlum sen healer'sın, kendine gel. Lan bassana gerizekalı. Lan can bassana mal. Osursalar öleceğiz ya. Okey. Bir kere daha bastı, öyle gidelim. Tamam. Şimdi son alanda kim vardı? Burada birisi yok. Burada var. Itachi vs Itachi. Ya. Yes, tek yedi. Okey. Aldık. Kafamızı okeymeyelim. Şimdi son alana gel bakalım. Birazcık daha şey yap. Okey. Şöyle dal. İyi mi yaptım bilmiyorum. Hop. Çoğunu tekledim şu an. Bak Sakura'yı da hallederiz. Güzel. Bu da iyi maç oldu.
こちとら託されてるもんがいっぱいあんだ。
Sen de çok iyi olacağız ya. Son bir maç atıp bitirelim. Ama rütbe atladık. Güzel. Hızlı hızlı. 2300 puan yaparsanız son rütbeye ulaşıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Zaten söylemiştim de bir daha söyleyeyim dedim. Kayıtta mıyız? Evet, kayıttayız. Kontrol edeyim dedim, ne olur ne olmaz. Bu sefer kötü bir kostüm gelse bile alacağım onu. Yani bilemedim. Bir de kötü bir yer gidelim bakalım. Oo bak, burası çok kötü. Çok fena yani, kötü anlamında yani yeniliriz. Yeniliriz burada. Burası da çok fena. Bu ne oğlum? Ezik köy çıksın dedik. İyi köy çıkıyor. Bakalım. Bunu da geç. Tamam. Bir de bunu da kapışalım. Zaten video çok uzun olmasını istemiyorum.
Hani sadece böyle bir öylesine atılan bir maç bu. Yani bu şekilde de ezik ezik Fortress'lara girmeye üşenmeyin. Girin, rütbe kasın. Zaten rütbeniz şey oldukça, yükseldikçe daha iyi yerler gelecektir. Artık kötü yerler gelmeyecektir. Rütbeniz arttıkça. Onu söyleyeyim. Hadi be, vurmadı. Öldürün şunları. Tamam. Tek tek yiyecekler zaten. Şurada bir ulti atayım. Tamam.
こちとら託されてるもんがいっぱいあんだ。
Bakın direkt 15 rank gelecek. Ve Force madalyası da kasabilirsiniz. Ya direkt 15 rütbe alıyorsunuz. Daha ne istiyorsunuz? Kötü köylere girin. Kasın kasın kasın. Sonra ilerleyen rütbelerde sizin karşınıza çok iyi Fortress'lar gelecektir. Ondan bunu değerlendirin. Ben şu an 220 ranktayım. Bayağı bir var Goku'nun almama. Her neyse gençler, bugünkü videomuz da burada sona ersin artık. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.